Kızlar yeni evliyiz. Böyle bir 5-6 aylık falan işte. Saat 2 gece. Ben yeni yattım. Eşim zaten işe gideceği için uyumuştu. Bir telefon geldi. Annem arıyor, kaynanam. Öyle bağırıyor ki telefonda. Lütfen gelin, gelin, böyle gelin yapıyor, tamam mı? Dedim ne oluyor dedim. Yavuz kalk dedim. Annem böyle böyle dedim. Hemen gittik. Kızlar meğersem şu elindeki tırnak et var ya şu. Hani böyle çıkardı acır kesmiş yanlışlıkla.
Şeytan tırnağı.
Tırnak makasıyla onu kesmiş, kanamış birazcık. Ya anne dedim bu yüzden mi çağırdın biz dedim ya.
Yok artık ya.
Ya çocuk sabah işe gidecek ama öyle bir bağırıyor ki gelin, gelin böyle ya. Tırnağı kopmuş kızlar, alt tarafa bir tırnak ya.
Pes doğrusu.
Ben de ölüm, affedersin ölüm falan var sandım. Öyle bağırıyor ki ben de korktum. Hemen dedim Yavuz kalk.
Anne de yanlış yere randevu aldık. Yanlış yere gidiyoruz. Maniküre, güzellik salonlarına gidecektik de deseydin.
Öyle hayatım, bir kere de balkonda oturuyoruz, yanlışlıkla ayağına mermer değdi. Bir baktım bayıldı kadın ya.
Zaten bundan sonra bol bol gidersiniz.
Bayıldı ama gözler böyle.
Filiz teyze.
Bakın bana böyle gözler.
Zaten bundan sonra bol bol gidersiniz Yarencim.
Böyle.
Çünkü annen güzellik salonlarından randevu almaya başlayacağını söyledi ya.
Kızlar mesela annemdeyiz veya annem bizde. Eşim işten geliyor. Herkes karşılar ya kocasına. Hayatım hoş geldin diyeceğim. Böyle. Ay bana bir şeyler oluyor, ben kötüyüm, bana su getir Yaren. Sırf ben kocama sarılmayayım diye neler yapıyorlar bir göreceksiniz.
O zaman
Gerçekten mi?
Gerçekten ya.
çok kıskanıyor, çok.
Bakmayın burada böyle söylediğinde gerçekten böyle bir insan değil.
Canım o kadar sıkıldı ki ne şarkı söyleyecek halim var, ne dans edecek halim var.
Öyle öyle bizim de moraller sıfır şu anda.
Ne soru soracak halim var. Perdemizi de açalım ya, boş boşuna kapalı kalmasın. Perdemiz de açılsın. Şimdi zaten Feyza'yla telefon bağlantısı da kurarız. Editörümüz yanında Nilgün Hanım'ın. Hastaneye giriş yapmışlar zaten galiba. Bir hatta Feyza, duyuyor musun bizi?
Duyuyorum ben sizi Demet Hanım. Şu anda hastanenin içindeyiz. İlk müdahalesinin yanına ambulansa yapıldı. Şu anda doktor arkadaşlar içeride diğer müdahaleleri yapıyor, serum bağlıyor. Ne oldu konusunda şu anda tam bir bilgi alamadık. Sanırım alerjik bir reaksiyon gösterdiği için bu etkiler oluşmuş.
Feyza annem iyi mi?
Daha bilgilendireceğim sizi ilerleyen zamanlarda.
Bak Yağnur. Feyza bak Yağnur çok endişeli. Kötü bir şey yok değil mi?
Ya kötü bir şey yok yani, çok fazla endişelenmesin.
Bir şey yokmuş, sakin.
Alerji reaksiyon göstermiş bir şeyden dolayı. Şu anda serum bağlandı, serum veriyorlar. Daha da rahatlayacak.
Bak.
Doktordan daha fazla bilgi aldığımda ben sizi tekrar bilgilendireceğim. Yağmur'un sakin olmasını rica ediyoruz. Şu anda biraz daha kendine geliyor yavaş yavaş.
Ağlama aşkım, ağlama dur.
Kendine gel, iyiymiş, sen de duyduk.
Sinirlerim bozuldu. Ne olur annemi görebilir miyim?
Ben de içeri girmeye çalışacağım bir dakika. Zile basıyorum şu anda. İçeri alırlarsa içeri gireceğim anneciğim seni rahatlatmak için ama.
Girebilecekler mi acaba?
Kapıyı açabilir misiniz?
Ha, serum takıyorlar galiba değil mi?
Orada. Orada.
Serum takıyorlar şu anda, evet. Serum takıldı.
Aşkım ağlama ağlama, serum ona iyi gelecek şimdi.
Ağlama. Ağlama.
Serum takıldı, serum gidiyor.
Anneciğim.
Tansiyonuna bakıyorlar. Şu anda dokunma yalnız.
İyi misin?
Çok, çok şey yapma. Şu anda konuşturup şey yapmayalım. Oksijen maskesi takılı zaten. Yani rahat olmanı rica ediyoruz şu anda. Onun da içi rahat etsin birazcık. Duyuyor şu anda seni çünkü.
Yani bütün hastanede yatan, bütün hasta olan vallahi herkese Allah şifalar versin, acil şifalar diliyorum.
Amin. Amin. Şifa ver. Amin. Gerçekten öyle.
Hastaneye düşmek de kötü, o psikoloji de kötü. Ama serumu yiyince Yağnur vallahi düzelir, hiç şey yapma.
İnşallah. Gördüm ama içim rahatladı.
Yok yok, toparlar.
Evet, giderken çok kötüydü zaten.
O zaman Nilgün ablaya çok üzüldük tabii ki ama yani bir yandan da tabii devam etmek zorundayız. O zaman tadım, yorumlama ve puanlamaya geçelim.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.